Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Arkadaşlar şuraya bir girelim. Aa, böyle bir şey var Mert. Bu ne lan? Bak ilk önce şunları bir yasaklayalım. Bakayım dövüşelim onlarla. Şöyle yasaklıyoruz. Yasakla yasakla yasakla. Şu adamı da yasakla. Kardeşim yasaklandı. Ben boyaya kalktı bir tanesi.
Savaş.
Allah. Allahu Ekber.
Yalak yalak.
Allah kaç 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 kaç.
Yazık Kerem yazık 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 yazık. Aa!
Nerede lan o? Mermim bitti ya.
<laughs>
Mermi var mı? Yok.
Bir yerde ben Mesela.
Bismillah deyip gideceğiz. Şöyle. Allah orada burada.
Allah
Lan git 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 git. Ya, öldüreceğiz seni o zaman. Aa, ya Allah bismillah. Ha, öldüler. Of ya sinirlerim bozuldu. Şuradan da bir hevesimi alayım. Tamamdır. Şimdi Mert bak bir tane bundan ee, başka ne koysak bir tane bu kızdan bir, bir başka bir tane şu kameramandan
bir tane de
bir tane de bundan bir tane de şundan. Bu ne lan, ben bunu görmemiştim. <clears throat> Ben, ben bunu ben görmemiştim bak bu.
o adam ne sürüyor ki?
Ama ilk defa gördüm ben de.
O adam
Neyse savaş başlasın. Benim mermim yok ya, mermi alayım.
al bakalım.
Şimdi bak saat kazandı, saat hedef. Öldürdüm.
<laughs>
Neyse şimdi ver bak.
Lan ben hiçbir şey göremiyordum Kerem.
Şimdi arkadaşlar devam edelim videomuza. Ben neydi ha şu ve neredeydi o eski bir tuvalet. Şöyle bir tuvalet. Bu tuvalet bana zarar verir mi?
Az savaşıyorlar.
Savaşma başladı.
Vardı.
Adama tek attı. Ben bununla canlanıyor muydu? Ben canlanıyor diye biliyorum.
Evet.
Neyse sen de öl.
Nasıl öldü ya? Ona bir çakmak attık.
Uy. Aldık. <laughs> Uy diye. Bir bundan, bir bundan, bir bundan.
Bunda.
Şimdi arkadaşlar şöyle <clears throat> bir tane şuradan koyalım ve bir tane şuradan koyalım. Tamam biz de kaçalım. Varmış mermi. Şöyle şuraya kaçalım arkadaşlar.
Evet.
Sonra saldırıyor şu tanesi. Bakalım kim kazanacak.
Ya Allah bismillah.
Belki tuvaletten kasalı be.
Bir tanesi canlıymış Mert. Oğlum ya. Nitro bitti. Gidip alalım. Şş, şş, şş. Ya yoruldu mu ya? Araba alıyorum kendim Mert.
Evet.
<clears throat> Tesla Cybertruck aldım.
Hem kişi sahibi trak.
Bu, bu, bu güvenli. Nasıl süreceğiz? Şöyleymiş.
O ne yok?
Çarptık ya. Kaza yaptık.
Sen yaptık. Ambulans çağıralım. İtfaiye çağıralım.
Gidiyoruz.
İt.
Gidiyoruz. Şurada bir tane var Mert. Tabii kardeşim.
Araba uçtu.
Araba roketi mi aldı? Hemen ben almışım. <clears throat> Şimdi şu bina üstüne çıkalım diyeceğim de ne kadar uzun bina yapmışsınız ya. <clears throat> Şöyle gidelim.
Oğlum ne kadar bozuk bile yapmışsınız.
Şöyle bir.
Adamlar.
<clears throat>
Adamlar yere düştü.
Bak Mert.
Ne?
Bir tane bundan. Bir tane bundan.
La.
Adamlar diyorum ki bir tane bundan diyorum, bir tane daha bundan diyorum.
<laughs>
Onlar öyle yapıyor. Bana vuruyor. <clears throat> Aa bak böyle yol varmış Mert.
Bak.
Hayır. Şimdi Skibidi tuvaletlerde kaçış oynayacağız.
Evet. Ama çok severim tuvalet var. Çok severim.
E olacak tabi.
He, duyabiliyorum artık.
Şimdi savaş başlasın. Skibidi tuvaletlerde kaçış başlıyor. Allah!
Kaç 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 kaç.
<clears throat> Mert. Ama bir tek uçmak yok. Git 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 koş koş.
Lan!
Allah geldiler.
<laughs>
Öldük ya. Skibidi tuvaletlerden kaçamadık.
Evet, bir daha yapalım. Kira bir daha yapalım.
Bir daha yapalım mı? Tabii iki tur yapmayalım ya da boş ver. Başka bir şey yapalım. Şu köprüde neler var? Aa bu köprüde var ya. Mis gibi araba sürülür.
Evet.
Sürelim bir.
Sivas ki.
Oğlum, oğlum o kadar çok hızlı gideceğim ki var ya uçacağım.
Oğlum o kadar mı? Bak bu.
Şuradan başlayalım, ben başlayalım. Şöyle gidelim oraya.
Em, e, siyah. He.
Tamamdır. Şöyle bir Tesla Cybertruck koyalım.
Sesi sahibi trak. Onlar da kaçacağız arabada.
Doğru. Tamam bu. Hayır arabayla kaçmayacağız Mert. Arabayla çok hızlı gideceğiz. Gideceğiz. Şimdi şöyle. Allah yanlış gittik ya.
Araba kaza yaptı.
Ne kazası Mert.
Tesla sahibi trak ta
Ama bu dünyanın en iyi arabası biliyor musun?
Teyba sahibi ya.
Uçuyoruz.
Lan! Kaza yap.
Allah!
Abi kaza yapacağız, dursana.
Vuramam abi.
Abi abi abi
Au! Kaza yaptık.
<laughs> Bak gülüyorum.
Ne olacak? Neyse şimdi şöyle gidelim arkadaşlar.
Lan taşıma sahibi çizene.
Oğlum burası değişikmiş lan.
Oğlum dedeler böyle çizsin. Ay Allah.
Allah yine çizdik.
Yine kadar yaptım.
Ara, araba artık bize kızmaya başladı.
La ben kaçalım sıra.
Şöyle. Gidelim şöyle arkadaşlar. Aa bak şurada bir yer var sanki.
Aa, kadar yaptık.
Ay, şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Şöyle şuraya bakalım. Ne yapıyor lan bu? Gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Oğlum yanlış yerden gidiyorsun.
Nasıl yanlış yerden? Allah çarpıyorduk çarpıyorduk.
Kem yanlış yerden gidiyorsun.
Nasıl yanlış yerden?
Bak, oh, bak, deri, bak deriden gidiyorsun.
Evet geriden gidiyorum da nereden gideceğimi bilmiyorum.
Lan teyze kadar kadar
Öf, Tesla Cybertruck'a çok sevemedim. Özden helikopteri getiriyor. Helikopter diyorum. Uçağı getirdim.
Uçuyoruz. Bu odada onu ateş atabiliyoruz.
Allah!
Oğlum bu odada atı, at bak vur bir vur.
Evet ateş edebiliyoruz.
Vur bakayım.
Binalar yıkılıyor mu bunlar?
Yok bunu bu biraz daha yıkılmıyor.
Evet yıkılmıyor. Ne oldu lan bana? Benim günahım neydi lan? Tövbe.
<laughs> Tesla sahibi sıra öldü.
Şöyle. Bir dahaki savaşımızı gökdelende yapacağım. Şurada.
O, o da, o nasıl yapıyor? O, o bina çok uzun.
Bina uzunsa ben de helikopteri alırım giderim kardeş.
<laughs>
Alın ben helikopteri almak istiyorum. Aldım. Şimdi bilelim gidelim oraya doğru Mert.
Oraya ben dibmiştim o uçakta. Uçağa dibmiştim.
Hmm, tamam. Uç. Aa bak burada nitro var.
Evet onun YouTube var biliyordum ben. O da YouTube var çok uçuyor. Kablosu çünkü patlayacaksın, öleceksin.
Oğlum başka uzun bina var mı? Bakalım bir.
Aha odası olsun bir.
Gidelim mi? Gidiyorum oraya.
Gidelim gidelim olsun olsun bile. Oğlum ne?
Oraya yetişemeyiz ki ya. Geri dön geri.
Bak abi.
Burasıydı evimiz. Burası.
Aa, bak şurası bak şurası olsun. O, o.
Ya orada demir var. Savaşamazlar.
Hemen mi bak? Aa, bir dakika.
Şimdi bu uç bu uçağa bir test yapalım. Değil mi Mert?
Ya.
Ya ben neden biliyorum şunu? Şunu aşağı atıyorum Mert.
Uçacak mı?
Oğlum ne bileyim ben.
Aa uçamıyor. Oo, oo.
Düştü bir şey olmadı. Neyse. Şimdi savaşımız başlasın. Şöyle bir tane bundan. Bir tane bundan. İki tane oldu. Ve nerede o? Kamera bulalım Mert. Sen, Mert sen seç. Ne seçeceksin? Bakalım Mert ne seçecek?
Mert şunu mu seçtin sen?
Evet.
Bir. Şöyle iki. Tamamdır.
Adam adam yaralandı abla.
Ambulans yok artık. Ambulans yasakladım. Şimdi başka araba arabamız ne var?
Aa, bizim bir fikrim var.
Şimdi arkadaşlar savaş başlayacak. Arkadaşlar bu tarafı destekliyorsanız abone olun. Bu tarafı destekliyorsanız like atın. Savaş başlasın. Allah! Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Şöyle seni de öldüreyim kardeşim.
O adam adam.
Neyse şimdi ben test yapacağız. İzle. Kardeşim kazandığın işe sana bir ödülümüz. Bakayım ne olacak, izleyelim.
Hmm.
Öldü mü? Düşüyor hala. Düşmeye devam ediyor.
Ee?
Aldım, tuttum.
<laughs>
Uy, Allah adam uçtu. Sen de git.
Kerem sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu Mert söyle.
Burada Tesla sahibi sırası uçursak o da bir şey olur mu?
Aa çok mantıklı bak. Tesla Cybertruck'la atlayacağız. Nerede Tesla Cybertruck? Burada. Şimdi Tesla Cybertruck atlayalım. Şöyle. Nitro basıp atlıyorum. Woo! Aa! Aa, like atın arkadaşlar. Arkadaşlar siz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.